Hepinize selam kankalarım. Nasılsınız? Bence şu anda on numara beş yıldız bir şekilde beni izliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum, bunu biliyorsunuz zaten. Bol bol yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum ki birazcık daha keşfetlere düşelim böyle. Görünürlüğümüz artsın be kankalarım. Şimdi e, hemen şeylere başlayayım, yorumları okuyayım. Hızlıca okuyacağım. Kusura bakmayın, üstüne duramayacağım yorumların. Pek bazılarının belki soruların olabilir. Hızlıca okuyayım ve isimleriniz çıksın. Yorum bültenini böyle sık değil ama ara sıra böyle kahve eşliğinde şöyle bir yudum alalım. Okuyacağız. Bu da soğumuş galiba bekleyene kadar ya. Hadi başlayalım. Ayberk Hakyemez kankam demiş ki o abim benim adamsın demiş, seviliyorsun kankam. Musa Y demiş ki ilk demiş. Kankam birçok ilk sen kapıyorsun bak, bunda farkındayım. Masaka A dayımla videolar gelsin. Kankam dayımla videolar gelecek inşallah ama dayımla birazcık aramız uzak olduğu için şeyden köyden köye. Onun için biraz geç geliyor ama süper videolarla karşınızda olacağız inşallah. Mesaj geliyor telefona. <laughs> Gizem Akarsu kankam demiş ki maşallah kanka size la demiş. Kankam çok teşekkür ederiz. Ego X bildirim gelmeden geldim demiş. Sen adamsın kankam ya. Bazı kankalarım bekliyorlar böyle videoyu, seviyorum sizleri. F B Salih demiş ki abi dayın hangi takımlı? Dayım Galatasaraylı. Koy bir Galatasaraylıdır kankam. <laughs> Sen de Fenerlisin galiba. <laughs> Gizem Akarsu tekrar demiş ki lan çok ponçiksiniz oğlum ya. <laughs> Çok teşekkürler kankam. Acemi yazar. Aranızdaki samimiyet çok güzel. Dayı yeğen değil de iki kanka gibi. Kan- kankam biz hani dayımla genelde kanka gibiyiz ya. Dayım on numaradır. beş yıldız bir insandır. Aslan Aksoy demiş ki dayını acayip sevdim kanka vallahi demiş. Kankam vallahi benim kadar olamaz yani. <laughs> Mahir Tuncel Y T demiş ki abi bir de dayınla sucuklu pide çek. Kankam pideyi yapacağım ama kendim yapacağım. Hani bizim ilçede de yapıyorlar ama gidip başka yerden belki yaptırırım ama kendim yapmayı daha çok seviyorum. Ya bir şeyler üretmek çok hoşuma gidiyor böyle. Abdülkadir Kuzgun çok iyisin kanka ya demişsin. Çok teşekkürler kankam benim. Johnny Seal abi babanla da yap be kankam. Elimden geldiği kadar babam ve annemi A S M R tarafına ve Mukbang tarafına çekmemeye çalışacağım. Hani vloglarda görürsünüz, şeyde görürsünüz, o ayrıdır ama A S M R ve Mukbang'de çok ol-, olmalarını istemiyorum yani. Benim açımdan. Etik bulmuyorum pek. Emin demiş ki çok iyi video abi, içecek A S M R gelsin çok iyi. Kankam senin için içecek A S M R yaptım, gördün değil mi onu? Çok güzeldi ama. Gizem tekrar demiş ki dayıyla video. İkincisi de geldi kankam bu arada, biliyorsunuz zaten. <laughs> Alper Özipek. Dayı kral ya demişsin kankam, dayım öyledir ya, böyle etrafınca da çok sevilen bir insandır dayım. Ahmet Olca reis çok iyi olmuş, komik olmuş, ailenle hep video çek daha iyi oluyor demişsin. Vloglarda görürsünüz kankam. İnşallah vloglara da başlayacağım da vlogları böyle biraz daha eğlenceli olması için birkaç planım var, onları yürürlüğe sokacağım artık, yapacak bir şey yok. Yoksa çekmem. <laughs> Gizem tekrar demiş ki dört on yedi dayı gel biber tokuşturalım. <laughs> Zekayı el almış. Dayın senden daha iyi kanka, kusura bakma. İşte beni böyle satıyorsunuz bak. Biliyorum. Fatih'i getirdim, onunla da sattınız beni. <laughs> Oyun diyarı eski ismi Ketçap. Faruk'un ketçapı diye. <laughs> Demiş ki ketçap unutulmuş demiş ve ağlamış. Kankam ketçapı zaten çok çıkartmıyoruz videolara ya. Yaren Çelik videonun tek eksiği mayonez. Kankam mayonezi bazen videoyu hazırlıyorum. Başlayacağım ve mayonezi de aklımdan çıkartmıyorum ama o son dakika bir unutuyorsun ya, gidiyor. Gerçekten. Hikmet Özpolat demiş ki Yalçın baba dayım ya. Masakka demiş ki dayına çok güldüm demiş. Dayım çok da komik bir insandır. Neşelidir. Ee, Reis kaç bin yıl? Kaç lan o? beş yüz bin yıl sonra video attı, özledik be <laughs> demiş. Kanka yok ya, o kadar uzun olmadı. Emir Se- Sezer. Aga Türknet diye bir internet var, onları ara. Ne hız alırım, niye onlara sorgulat, fiyatı da uygun. O, o, ha, interneti söylemişsin kankam ama internet şöyle, e, bizim buranın altyapısı en fazla on altı megabit kaldırıyor. V D S L değil A D S L bir altyapı olduğu için böyle maalesef çok şanssızım bu konuda. Yoksa e, yüz megabit internet dağılırım yani, sorun o değil. Altyapı çok kötü. Nisa demiş ki aha da video geldi. Bu arada sinekler havalarda uçuşuyor ya. <laughs> Kankam vallahi videoyu elimden geldiği kadar her gün atmaya çalışıyorum. Talha demiş ki kanka vallahi dayın çok samimi insanmış, daha çok gelsin. Gelecek inşallah kankam, daha anneannemgilin dayımgilin köyüne gideceğim. Orada da güzel güzel videolar çekeceğim. Zekayı el almış, tekrar demiş ki e, dayısı videoya geldiği için kola döken Faruk Türkmenoğlu mizah amaçlı yazılmış <laughs> demiş. Kankam süpersin ya. Özge'nin hayal dünyası demiş ki bence dayınla süreli noodle yeme mukbang yapın. Yaptık ve ben kazandım. Süreli değil ama yarışma oldu. Emre A S D afiyet olsun abim, güzel video abi. Ee, bir A S M R videonda pizza yer misin? Bunu e, çok istiyorum. Kendim yapacağım zaten, mini'yi gördünüz. Yanında bir tane de büyük yapmıştım ben denemelik amaçlı. Gerçekten güzel oldu ve tekrar yapacağım. Vay sıfır dislike dedin Gamer M B D kanka. Ama sonra hemen dislike atmaya başladılar. Kamçı demiş ki dayım Bektaş'a benziyor demiş. Kanka vallahi alakası yok bence ya. Faruk Asmir'in mayonezi dayılar da sever. Hem de çok sever. <laughs> Hiroshi Asmir demiş ki Great Channel demiş. Mükemmel kanal. Çok güzel kankam. İzliyorsan bunu. Seviyorum seni de. <laughs> Ece Aslan demiş ki e, dayının senin için dört market gezmesi ve yeğenim için değer demesini der susarım. Ya dayım böyledir. Dayım bizi çok sever. Biz de dayımı çok severiz. Bizde böyle aile bağları böyledir biraz. Gizem demiş ki tekrar. Kanka bu stok değil mi? Çünkü saçını üçe vurduğun için mal gibi <laughs> demiş. Ya niye öyle söylüyorsun? Bence çok güzel oldu. Şimdi de yanlardan kestireceğim böyle. sıfır bir iki diye orta kalacak böyle. Çok güzel bir saç olacak. İnanıyorum ben. Göreceksiniz onda.
Parasinos demiş ki abi kamera kalitesi daha iyi olmuş. Ee, yeni kameramı aldın demişsin. Kankam kamera kardeşimin, şu an bu çektiğim de kardeşimin telefonu daha doğrusu. Telefon kamerası. Güzel bir telefon. Ben de alacağım. Para lazım sadece. Pro adam bir şeker uzatmış kankam. <laughs> Eda Arhan afiyet olsun demiş. Çok teşekkürler kankam benim. Pro adam altı abi e, sen hiçbirine Royal Pass veya U C attın mı? Atmadım çünkü gerek yok kanka ya. Royal Pass veya U C bilmiyorum görünüş sevenler için ama zaten P U B G'nin bu yönünü seviyorum. Para verip de geliştirmiyorsun kendini pek gördüğüm kadarıyla. Yani e, bir silah alıp da o silah herkesin silahından daha fazla vurmuyor. Timuçin Han Uzun. Abi video çok güzel olmuş, eline emeğine sağlık dayına. Daha çok video gelsin abim demişsin. Çok teşekkürler kankam benim. Gelecek inşallah daha da fazla. Mihriban Kanat. Dayın çok şeker, içi sevgi dolu belli ki demişsin. Öyledir dayım ya. Bir tanedir benim dayım. Tipi tipi. Bir tane zenci koymuş böyle dudaklar beyaz. <laughs> Afiyet olsun reis. Bazen sen video çekerken ben derste oluyorum. O yüzden geç kalabiliyorum. Hiç sıkıntı değil kankam. Dersten sonra izlersin ve hemen derim ki kankam seviliyorsun. Adamsın lan. <laughs> Re, e, Resul Kılıç. Reis dayını aç bırakma ha demişsin kankam. Dayımı aç bırakır mıyım ben hiç ya? King Tan Army. Dayın çok tatlı abi demişsin. Çok teşekkürler kankam benim. Amine Nur Aksoy. Dehşetül vahşet lafını ikinci kez duydum. Birini abimden birini de Faruk kankamdan. Çok güzel video. Daha çok video gelsin akrabalarına. Çok teşekkürler kankam. Dehşetül vahşet bir yorumdu bu da. Seviliyorsun. Aytürk C E O. Bizim Aytürk şey. Bizim Ayberk ya. <laughs> Abi depremden sonra yayına geldiğinde bir dayın yazıyordu. Yalçın abi Omula. Hatırlamıyorum da büyük ihtimalle odur kankam. Büyük ihtimalle. Ender Türk demiş ki yüz bir yorum, yüz birinci yorum demek istemiş galiba kankam. Sen de seviliyorsun kankam benim. Amine Nur Aksoy mikrofonu ayarlarken kulağım patladı değil mi kanka ya? Ben de biraz öyle anladım orada öyle bir şey olduğunu. Mihriban Kanat tekrar demiş ki Dayına Mukbang kanalı aç, bir hafta haftada seni geçer Faruk. Çok ciddiyim. Hem enerjisi yüksek hem samimi. Neden olmasın? Dayım benim bir tanedir. Esi A S M R. Galiba Esi de Asmin videolar çekiyordu. Girip kanalını kontrol ettim. Güzel bir kanal. Bakabilirsiniz siz de. Dayın çok samimi geldi. Keşke benimkiler de öyle olsa. Ya işte böyle çok şanslı hissediyorum kendimi kankam. <laughs> Amine Nur Aksoy. Abi sosun tarifi please döner bir, e, bir de sos deme onun e, için sosun tarifi please. Lütfen. Kankam onun sosu gerçekten çok güzel. Bir gün yaparken anlat anlata yapayım. Mükemmel yani. Dilşat Dündar. Koyun artık şu mikrofonu bir yere demişsin kankam. <laughs> Zorlu oldu. T R Köylü demiş ki selamlar abiler adamsınız. Seviliyorsun kankam. Muhammed Gediz bu sefer yapacak yorum bulamadım. Kankam noktaya koyun ya, hiç sorun değil. Gizem demiş ki daha çok da yine video gelsin abi. Afiyet olsun size demiş. Çok teşekkürler kankam benim. İnşallah daha da fazla gelecek. Başak Türkmen dayın çok samimi ya. Hemen like attım. Kankam diğer videolarıma da like at ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Mesela üç bin izlenen bir videoma mesela beş yüz like gelse uçurursunuz beni yani. Bir onu düşünün ya kankalarım. <laughs> Reckless. Ya abi bir kere adımı söylemedin, ayıp ettin. Bak söyledim kankam. Eğlence karışık bir oyun demiş ki abi dayının dürümüne acı koysaydın, trolleseydin bu troll olmaz, dayıma iyilik olur. Dayım efsane acı yer. Yani böyle sizin dilinize dokundurmadığınız acıya tek atar. Öyle diyeyim. Ben onun için onunla acı yarıştırmıyorum. Beyza demiş ki ikiniz de çok samimisiniz ve ikiniz aynı videoda olunca mutluluk krizi geçir, geçirecektim be demişsin kankam. Çok teşekkür ederim. Seviliyorsun. Beyza tekrar demiş abi dönerci açarsan ünlü olur. Biz de ilk müşterilerin oluruz. Kankam dönerci açarsam ciddi anlamda gerçekten bu sektörün en iyilerinden biri olurum. Çünkü askeri okulda bir komutanımızın bize söylediği şu. İzleyen devrelerim varsa da bilir. Der ki hangi mevkideyseniz onun en iyisi olun. Mesela biz astsubay okulundaydık. Derdi ki en iyi astsubay olun. Gidip şunu olayım bunu olayım değil. Bulunduğunuz yerin bir kere en iyisi olun. Yani A S M R kanallarının en iyisi olmak isterim. Neden olmasın? Olacağız da. Zamanla, imkanlarla. Hadi inşallah sponsor olurlar demişsin. Bir sponsor meselesi vardı da hepsine mesaj atıyorum. Hepsine mail atıyorum. Daha dönen olmadı ya. Tabii bir milyon olsak hepiniz koşardınız sponsorlar. Eymen demiş ki Faruk tavuk döner, et döner, tatlı çeşitleri içecekler. Neden olmasın kankam? <laughs> Eymen Umut dayın şaşı bakıyor çok tatlı ve samimi. Kanka şaşı <laughs> değil o. Gözünde et var dayımın. Ondan dolayı öyle. Eren demiş ki Faruk kankam dayınla daha çok video gelsin. Çok samimi kankam inşallah gelecek. İki video attık şimdi devamı da gelecek inşallah. C H R sıfır. Nokta koyuyorsun kankam. Destek vermek için çok teşekkürler. Seviliyorsun. Kuru Kafa G T. Abi dayına daha çok video çeker misin? Adam çok tatlı ya kankam, dayım hep öyledir. İnşallah da çekeceğim. Evcil sinek mi demiş Beko Nuray Sonsuz. Evcil sinek kankam, benim evcil sineklerim var. Her yerdeler. <laughs> Eser Usun demiş ki ezberçime lo de. <laughs> O dayıya da bitiyorum ya. Sonracığıma bakalım. Beko Nuray Sonsuz Faruk abi sen bırak dayım başlasın veya bırakma seviyorsun. <laughs> Böyle şeyler yapma kankam yani. Eser Usun demiş ki Twice A S M R yap yeniden demiş. Kankam artık Faruk A S M R dönemi başladı. Eser Uzun tekrar demiş ki kanka Redbox aldın mı? Kankam Redbox çakallık yapıyorlar. beş yüz gigabayt kota koymuşlar sınırsız pakete. Çakallığın önde gider. Redbox sakın almayın. Bu kadar net söylüyorum. Gittim bayiyle de konuştum. Onlar da aynısını dedi. Boş verin dedi. Eren demiş ki e, abi beş dakikalık bir reklamı full izlesem ne kadar kazanıyorsun? Kankam onu bilmiyorum. Ama yani ne kadar uzun izleyince o kadar çok kazandığımı biliyorum. Merve Altuntaş vay dayıya bak ya efsane demiş. Kankam çok teşekkür ederim. Eser tekrar demiş ki takipçin çok azalıyor. O ara öyle bir şey olmuştu. Neden bilmiyorum. Hani büyük ihtimalle isim değişikliği olunca öyle bir sıkıntı yaşanıyor. Ee, bazı kişilerin otomatikman e, aboneliklerinin düştüğünü ben şahit oldum. Burada çevremde. Ondan dolayı ama atlattık o süreci kankam, sıkıntı yok. Biz neler neler atlattık.
Süleyman Alp Özcan, benim ismim yok neyse abi can sağ olsun, beğendim videoyu abi demişsin kankam, çok teşekkür ederim. Bak şu anda okundu ismi. Yanık Bey demiş ki abi kanal adı nokta nokta Asmir olarak yaparsan arama, aramada biri örneğin döner Asmir falan yazarsa ismi daha çok çıkar ve izlenen, doğru söylüyorsun kankam ve öyle de yaptım. yüz on ikinci beğeneyim acil. Eser eser eser. Sultan Ören demiş ki abi şu an üç bin kaçsın, e, geri yüz oldun mu demişsin. Evet kankam. Çoktan geçtik gerçi bu iki hafta önceyim videosu ya. <laughs> Tuğçe Demirciler. Ay diğer abi de vardı, ayrıldınız mı? Kankam bunu çok fazla kez cevapladım. Yiğitcan Başat'a abi iki yüz elli gelir kesin. Ee, geldi. İlk günden geldi. Ee, mister Sheffield mı? Nasıl? Scofield mı? Kankam nasıl okunduğunu bilmiyorum. <laughs> Dayın daha genç gibi yoksa sen mi dayısın ha demişsin. Kankam ben çok yaşlı duruyorum. Saçlarım aklar düştü. Muratcan Toka abi video mükemmel olmuş. Daha çok bu tarz videolar gelsin. Gelecek inşallah kankam. Ömer Çalış. Vay be rahmetlinin saçları ne güzel. <laughs> Öldür öldür. Hiç durma öldür. Sen var ya. <laughs> Tuncay Çakmak bizim e, katıl abonelerimizden birisi kankam. Herkesten e, çıkar benim YouTube çıkmaz ama abonelikten abi demişsin. Adamsın heykeline de falan kanka. Dur ya dur ki duralım kanka ya, seviliyorsun. Aziz Akaslan. Kanka bence böyle tavuk videolarına odaklanmalısın çünkü çok az. Döner videoları gelecek daha fazla kankam. K S K S K S K S K S diye bir kankam demiş ki çok samimisiniz abi, hiç bozmayın, aldırmayın kötü yorumlara, devam. Aldırmıyor zaten kanka ya. Sıkıntı yok. Yolumuzdayız böyle. Ekrem demiş ki abi dayınla video istemeyen de ne bileyim yani ya demiş. Değil mi ya? Ne bileyim ya. <laughs> Gülşah Özel. Dayın da senin gibi enerji kank-, e, enerjik kankam benim, e, harika bir video olmuş. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkürler kankam benim, seviliyorsun ve sürekli yorum atıyorsun. Adamsın. En tuhaf demiş ki merhaba sakız Asmir oyun oynayarak yaparsan çok güzel olur. Bence başarılar. Bunu altta yorumlarda belirtin. Sakız Asmir olur mu? Çünkü bence birçok insan bundan gıcık alabilir diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Siz seviyorsanız ben de severim. A A demiş ki yeni karakter açıldı. Yalçın dayı. <laughs> İşte bu süperdi kankam. Slayer Slayer. <clears throat> Afiyet olsun abi, dayıyla videoya devam. Devam kankam, sıkıntı yok. Bu arada aşağıda oyun ve korku kanalım var. Onlara da abone olursanız sevinirim kankalarım. Seviliyorsunuz. Nilay Miyav demiş ki afiyet olsun demiş. Çok teşekkürler kankam benim. Rose demiş ki konuk yiyici olan Asmir neden kalkmıştı? Yamuk yapmıştı. Bize ondan kalktı kankam. Çok kez de açıklamıştım ama aslında. Kaos H S demiş ki abi videonda e, gir çık yapınca reklam izledim, adamsın demiş. Seviliyorsun kankam benim. Kaan Onur üç bin abone olmuşsun abi, hayırlı olsun demiş. Çok teşekkürler kankam benim. Çağan Cikset demiş ki abi üç K olmuşsun helal demişsin. Çok teşekkürler kankam benim. Efe Ateş demiş ki kardeşim çok saçma bir format bu yorumları okumak e, istesek zaten kendimiz de okuruz. on yaşındaki çocukların yorumları ile kanala şekil verme bildiğini yap. Kral gibi dayıyı almışsın yanına. Yapsana güzel bir muhabbet, biz de izlerken keyiflenelim. Bu kadar yorum okumak mantıklı değil. Aynı bir defaki yorumları kötü yorumlar okuyorum diye format yaparsın anlarım ama bu kadar sık okunmaz. Kankam orada aslında çok fazla yorum okumadık ki. Biz bayağı sohbet ettik dayımla ve sadece toplasan yani üç dakikası falan yorum okuma değildir bile bence ya. Tabi artık yorum bültenine özel yorum geliyor zaten. Kankam benim, sen de seviliyorsun. Yasin Yıldırım mayonez nerede abi? Mayonez yok diye videoyu on beşinci dakikada kapattım, seviliyorsunuz. Kankam on beş dakika izlediysen daha ne ya? Adamsın. <laughs> Emre e, X C N X demiş ki vay iki kral yan yana. Kankam sen de seviliyorsun. Adamsın. Aras Bayburtlu demiş böyle daha çok video gelsin demiş kankam. İnşallah böyle daha çok video gelecek. Hmm, bakıyoruz Murat Yılmaz da bizim katıl abonelerimizden kankam. Dayılar hep böyle samimi olur, sevecen olur ama amcalar alfa olur, sevdiğini belli etmez. Benimki böyle, sizinki nasıl? <laughs> Kanka amcalardan hayır yok bize. T Emre çok güzel video, dayıya selam. Aleyküm selam kankam, seviliyorsun. Kıyamil Yorgo demiş ki abi dayıya daha fazla video gelsin dayına demiş. Kankam inşallah gelecek, daha sık çekeceğim dayımla video. Emin demiş ki abi ara ara açıp konuk yiyeceğiz diyorduk. Nerede o? Bir iki video kalkmış. Kaldırdım kanka onu ya. Yamuk yaptı bize. Berkay Çoban demiş ki on altı kırk iki Malatyalıyım. Malatya hemşerim gel sarılalım. <laughs> Şehir Malatya demiş ki çok güzel olmuş, çok eğlenceli. Day, e, dayınla devam edin. Almanya'dan selamlar. Öpüyorum sizleri. Çok teşekkür ediyorum. Buradan da selamlar Almanya'ya. Emin tekrar demiş ki abi bari gizliye alsaydım videoyu. Biz de bir kere yamuk oldu mu altını çizeriz kanka. Üf. <laughs> Y M R Sene Tunağan eski katılan abonelerimizden kankam. Afiyet olsun demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Özlem Rossi demiş ki ben de abone oluyorum. Geri çıkıyor abonelikten demiş. Böyle bir sıkıntı gerçekten yaşandı kankam. Hemen tekrar abone ol. Hemen tekrar abone ol. Aga kanala o kadar bağlanmışım ki abonelikten çıkmadı. <laughs> Emin bazen böyle oluyor. İkizlerin kent rüyası dayın adamın dibi kanka demişsin. Sen de adamsın kankam, seviliyorsun. Rainbow Sky demiş ki abi seviliyorsun. Ee, başkan seviyorum seni demişsin. Sen de seviyorsun kankam. Bol bol yorumlara devam bak. Uzun zamandır yorum atmıyorsun. Hemen bir daha at. Hemen bir daha at. Adil bak seni okuyorum, sen de at. <laughs> Adil Topal. Abicim iki yüz ellinci like benden, devamını bekleriz. Seviyorsun kankam. Yorumlara devam. Mithat Yeğin demiş ki abi dayın e, şaşı mı çok iyi biri demişsin. Kankam şaşı değil. Gözünde et var. Ya öyle bildiğiniz et değil yani. Kırmızılık. iki yüz ellinci like demiş Armless Yusuf. Kankam seviliyorsun. Twice Asmir tavuk döneri. Aha ben. Kankam bu yorumu bugün de yazdın sen. Bugün tavuk döner videosu paylaştım. Gizem Akarsu tekrar demiş ki Babişle video demiş. Kankam dediğim gibi vloglarda çıkarlar ama A S M R veya mukbanglerde olmayacaklar büyük ihtimalle.
Faruk abi aman e, Göktuğ Özkaya. Faruk abi abonelik falan düşmüyor. Seninle dalga geçiyorlar. İnanma. Kankam düşüyor ya, çevremdekilerden duy, yani gördüm. Ondan dolayı yani. Ee, Selahattin Yaman demiş ki abi şişko olan abiyle ayrıldın mı kanaldan? Bunu çok kez açıkladım kankam. Metin Efe Zeybek de aynı soruyu sormuş kankam, açıkladım çok kez. Şeyda Kum mükemmelsiniz. Dayın çok samimi sempatik. Çok teşekkürler kardeşim benim. Büşra Özkan iki gündür yoktum, neler olmuş buralarda kankam, nerelerdesin ya? Senden en az her yorumu iki yorum bekliyorum. Ona göre. Seviliyorsun. <laughs> Black Cat demiş ki afiyet olsun dayınla daha çok video gelsin abi demişsin. İnşallah gelmeye devam edecek kankam. Ömer Faruk Yiğit adamsın, seviliyorsun sen de kankam benim. Furkan Ulusoy keşke benim dayım olsa. Hayır vermem. Hiç düşünme kankam, vermem. T R beş Brawl Worlds demiş ki senin dayın hastalaşma <laughs> favorisi hastası. Bu yorumu gördüm güldüm yemin ediyorum. Orhan, e, Orhancan Civan da abi abone düşmesi spamdan olabilir, internetten baktım. Ben de baktım büyük ihtimalle spamdandı kankam. Ahmet Hüseyin Altun ya yorum atarım, attığım yorumun sonraki videosunda bir şey yapmazsın. Sonraki videoya yorum atmam, ondan sonraki videoda yorum okursun. Bu nasıl şans? Artık okundun kankam. Ahmet Hüseyin Altun bir daha okudum bak seni. İsmail Erdem Güer. Abim seni e, dayın hasta mı hastaysa Allah aşkına. <laughs> Oğlum niye böyle yazıyorsun? Galiba ikisi aynı hesap. <laughs> Bakalım. Muhammed Barış dört bin izlenme. Şu anda altı bini geçti. Süpersiniz. Ramon Madde sekizde yazılmış. Selam abi, arkadaşım yüz on üç bin abonesi var o kanalda, senin reklamını yapacağım. Söz. Yapmadı. Yap kanka. İnşallah. Seviliyorsun. Samet ile beraber demiş ki abi YouTuber olmaya nasıl karar verdin? Nasıl YouTuber oldun? Kankam YouTuber olmaya yani ben çok önceden karar verdim. Ama olmam yaklaşık iki senemi aldı. Neden? İmkanlarım yoktu. Ee, kendimi hazır hissetmiyordum YouTube'a. Sonra bir anda dedim ki başlıyorum. Ve başladım. Seviliyorsun. Ahmetcan abi sana bir tavsiyem var. Tavuğu pişirirken birer domates, sarımsak, biber, acı pul biber koy. Mis. Kankam ben bunu zaten çok kez yapıyorum. Ve çok güzel oluyor. Vallahi seviliyorsun. Bedoran Ran dayın çok tatlı. Çok teşekkürler kankam benim. Metin Efe Zeybek kanka. Kankam. Kanka yazmışsın. Buyur. Dinliyorum seni. <laughs> Adamın adamıyım. Demiş ki abi sözüm var kokoreç asmır. Sözüm var. Gerçekten. Ama bulursam yapacağım. Bir yerde gördüm. Ee, inşallah bir ay içinde anca giderim. Yakın değilim oraya ondan. Ama yapacağım, ben de çok istiyorum. Özledim çünkü kokoreçi. Dızımpara demiş ki Yalçın dayına kapışacaktın, kapıştın, istediklerin hep olur inşallah demişsin.
Daha çok kapışacağız dayımla. Dayımla bir lahmacun yarışması mı yapsak ya şöyle. Şöyle dolu dolu yesek. Simay Şık demiş ki abi slime videosundan geldim. Dayın kaç yaşında? Dayım otuz iki yaşında olması lazım. Bu arada yine yakışıklısın, çok teşekkürler kankam. Ve canımı çektirdim. Bu arada arkadaşlar beğenin de görsün ne olur. Bir like atın, göründün Simay kankam. Şevval Çelik demiş ki dayın çok samimi biri. Çok teşekkürler kankam benim, seviliyorsun. Ve son yorum yaklaşık yirmi üç dakika önce Tuna Tunalı kankamdan gelmiş. Kankam demiş ki abi Insta'dan geldim. İsmimi okur musun? Kankam seviliyorsun. Çok teşekkür ederim yorumun için. Kankalarım beni e, izlediğiniz için şu dakikaya kadar çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bundan sonra gelmesini istediğiniz videoları yazın. Ben sırayla yapmaya çalışıyorum hepsini. İnşallah da böyle zamanla hepinizin istekleri olacak. Ama kendim video fikirlerim var, onları yapıyorum. Sizin video fikirlerinizden seçip yapıyorum. Bana da biraz süre verin. Hepsini yapacağım. Benim için çok değerlisiniz. Bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Cevap vermediğim, görmediğim olursa, çünkü gördüklerime hep cevap veriyorum. Lütfen bana kızmayın. Özür dilerim şimdiden cevap veremediklerim için. Seviliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Yani bana desteğinizi abonelik ve beğeni yorumlarla yapabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bu kanaldan ayrılmayın. Seviyorum sizleri. Bay bay.